Herkese merhabalar. Bugün sizlere kıyır kıyır bir tuzlu kurabiye tarifiyle geldim. Böyle tek hamurla istediğiniz kadar şekil verip tuzlu kurabiyenizi hazırlayabilirsiniz. Hemen nasıl yapıldığına geçelim. Yoğurma kabımın içine yarım paket margarin aldım. Şöyle çeyrek su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, mısır veya buğday hiç fark etmiyor. 1 tane yumurta, sarısının üzeri için, beyazını da içine ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı sirke ekliyorum. Üzüm veya elma sirkesi hiç fark etmiyor. Şöyle çay kaşığının ucuyla da kabartma tozu ekleyeceğim. Şimdi karıştırmaya başlayalım. Sadece unumuz kaldı ve unumuzu ekleyeceğiz. Baya böyle kıyır kıyır çok lezzetli bir tuzlu kurabiye oluyor. Ununu ekledim. İlk bardağını ekledim. Şöyle ölçü verebilmek için ölçerek ekleyeceğim. Her zaman dediğim gibi ununuzu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Yani ölçerken bile önce o unu yedirip daha sonra ekleyin ki bir karışıklık olmasın. Çünkü kullandığınız un miktarına göre değişebiliyor. Hatta yumurtanın büyüklüğüne göre alacağı un bile değişiyor yani. Bu arada 2 bardağı ekledim. 2 bardak un, şu an kıvamına bakıyorum. Çok az un gerektirecek. Ben 3 bardak ayarlamıştım ama 3 bardağın hepsini almayacak tabii ki de. Şu an yarım bardağını ekleyip güzelce yoğuracağım. Hamurumuz çok fazla sert olmayacak. Böyle şekil verebilecek kadar bir yumuşaklıkta olması gerekiyor. Yani elinize yapışmasın, yeterli. Şöyle 3 bardak ayarlamıştım. Dediğim gibi yarım bardak kaldı. Yani toplamda 2,5 su bardağı un kullanmış oldum. Ve hamurum da hazır. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz. Tuzlu kurabiyenizi istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ben böyle birkaç tane şekil göstereceğim size. İsterseniz hepsini böyle bir şekil yapabilirsiniz. İsterseniz de çeşit çeşit tuzlu kurabiyeler hazırlayabilirsiniz. Bu arada vermiş olduğum ölçülerle tam bir tepsi tuzlu kurabiye elde etmiş olacağız. Daha fazla yapmak istiyorsanız malzemeleri ona göre arttırabilirsiniz. İlkini hazırladım. Hamurumu yuvarlayıp bu şekilde bir pipete sardım. Böyle bir şekil verdim. Gayet basit ve kolay. Bu arada çok fazla kabartma tozu eklemediğimiz için çok fazla kabarmayacak. Ve daha gevrek olmasını istiyorsanız hamurunuza şekil verirken biraz daha böyle inceltebilirsiniz.
Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz eğer yorumlar kısmına herhangi bir emoji veya video ile ilgili herhangi bir şey yazabilirsiniz. Ben de buraya kadar izlediğinizi anlamış olacağım. İkinci şekle geçtik. Bu da çok tatlı ve çok basit bir şekil. Hamurumuzu hazırladıktan sonra bir kenarını üst kısma, diğer kenarını da alt kısma doğru çevirip elimizle şekil veriyoruz. Bir sıra bu şekilde hazırlayacağım. Bütün şekillerimi böyle birer sıra olacak şekilde hazırlıyorum. Şekillerimizin çoğu burada. Görmüş olduğunuz gibi. Mekik şeklini gösteriyorum. Bu şekilde hamurunuzu 3 kattan oluşacak şekilde hazırlıyorsunuz ve kenarlarını böyle uzatıp düzeltiyorsunuz. Böylelikle mekik şekli vermiş olacaksınız. Diğerinde böyle hamurunuzu ikiye katlayıp doluyorsunuz ve uçlarını kesiyorsunuz. Ve bir de pastanelerde en çok görülen tuzlu kurabiye şeklini yapacağız. Her iki tarafını da yuvarlıyoruz. Uç kısmını böyle parmağımızla düzeltiyoruz. Böyle bir kalp şekli vereceğiz. Bir de küçük böyle simit şeklinde olanlar var. Onu da hamurumuzu dolayıp biraz böyle incelttikten sonra uçlarını birleştiriyoruz. Bu şekli yaparken hamurunuzu olabildiğince ince yapın ki şekil belli olsun. Bütün şekillerimi hepsini hazırladım. Hepsini böyle fırın tepsisine dizdim. Dediğim gibi tüm şekilleri birer sıra olacak şekilde hazırladım. Üzerine ayırmış olduğum yumurtanın sarısını sürüyorum. Bu arada video boyunca kullandığım tüm malzemeleri ölçüleriyle beraber veriyorum. Direkt böyle açıklama bölümünden bakmak isteyenler olabilirse diye açıklama bölümüne de mutlaka her zamanki gibi tüm malzemeleri ölçüleriyle beraber yazıp ekliyorum. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz eğer abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Paylaştığım tariflerden anında böyle haberdar olabilmek için mutlaka bildirim zilini açık bir şekilde bırakmanız gerekiyor ki paylaştığım tarifler anında bildirim olarak gelsin. Hemen böyle ilk izleyenlerden olmanız için mutlaka bildirim zilini açın. Bu arada yumurta sarısını sürdüm ben. Bitti hepsi. Şimdi üzerine çörek otu, susam, haşhaş gezdiriyorum.
Sadece böyle yumurta sarısı sürüp de bırakabilirsiniz veya böyle benim gibi biraz böyle süsleyebilirsiniz de. Evinizde artık hangisi varsa haşhaş olabilir, çörek otu olabilir, susam olabilir. Onlardan yararlanarak kurabiyelerimize son dokunuşlarını yapıp fırına göndereceğiz. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırında alt üst ayarda kızarıncaya kadar fırında bekleteceğim. Kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Bu arada pişme süresi fırından fırına değişiyor. Kimi fırın çok geç ısınıyor, kimi fırın çok çabuk ısınıyor. Şöyle bir dakika veremiyorum maalesef. Kontrol edersiniz. Piştiğinde mutlaka görmüş olursunuz ki fırından alırsınız. Bu şekilde pişmesi için hemen fırına gönderelim. Ve kurabiyelerimizin son hali de böyle. İnanılmaz lezzetli ve inanılmaz güzel bir kurabiye oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin.